Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği'nin bu yıl altıncı olarak düzenlediği Otomotiv Ar-Ge Proje Pazarı ve Otomotiv Komponent Tasarım Yarışması etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok keyifli, çok e, dolu, çok dinamik iki gün bizi bekliyor olacak. Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Ömer Burhanoğlu'nu konuşmaları için sahneye davet ediyorum.
Sizleri şahsım ve Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği adına saygıyla selamlıyor. Proje Pazarı etkinliğimize hoş geldiniz diyor. Değişen dünyada bizim geleceğimiz olan sizleri doğru konumlandırılması için farkındalık yaratmak istiyoruz. Hayallerinizin peşinden koşmak sizden, yolunuzu açmak bizden sevgili gençler.
Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Orhan Sabuncu'yu davet ediyorum.
Ben de şahsım ve yönetim kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Dünya çok hızlı bir şekilde değişiyor. Bu değişimin bir parçası olmadan gelecekte var olmak mümkün değil. O nedenle sizlerin muhakkak bu gelişimlerin içinde olmanız lazım. Bunları takip etmeniz lazım. Proje pazarı ve tasarım yarışmasında emeği olan, katkı koyan herkese teşekkür ediyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ödül almaya hak kazanan projeleri ve proje sahiplerini burada e, sahneye davet etmek istiyorum.
Değerli konuklar, altıncısı düzenlenen Otomotiv Ar-Ge Proje Pazarı ve Komponent Tasarım Yarışması'nın ikinci gününe hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sayın Ömer Burhanoğlu'nu alkışlarınızla davet ediyorum.
Bütün gelişmeleri onlarla paylaşmak, onları geleceğe hazırlamak ve gelecekte Türkiye'nin aradığı katma değeri bu gençlerden çıkarmak istiyoruz.
Team Innova League ödüllerinde derece alan otomotiv sektörü firmalarına ödüllerini takdim etmek istiyorum.
Ben size sabahki açılış konuşmamda da çok az e, değinmeye çalıştım. Biraz bu otomotivin dönüşümünden bahsetmeye çalışacağım. Bu kadar fazla şeyin değiştiği bir dünya bana geleceğe dair ümit veriyor. Ve bütün bunlar beni umutlandırıyor. Sizlere de yürekten başarılar dilerim. Çok teşekkür ederim.